Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen beni böyle mi cezalandırıyorsun?
Bihter'cim.
Senin istediğin ilişki bu işte. Ürkek, korkak, hep kapıların arkasında.
Niye kilitledin?
Annenin Adnan Bey'le ilgili umutları hala bitmedi bence.
Bak şuraya yazıyorum. Behlül'le birlikte olacaksınız.
O evlilik tehlikeye girdiği anda sen de topun ağzındasın, unutma.
Ben güzel gözlü kadınları severim. Bir de küçük ayaklıları, uzun boyunluları.
İlişkini yüklenecek cesaretin yok senin. Acizsin.
Evet, acizim, Allah kahretsin. Çaresizim ama seviyorum seni.
İçimde büyük, sonsuz ateşler yanmalı. Ölümüm bile o kadın yüzünden olmalı.
Bugünlerde biraz karışığım.
Sen mi ben mi?
Ait olduğum yerdeyim. Amcanın yanında, amcanın kolunda, amcanın yatağında.
Halid Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eserinden Aşk-ı Memnu. Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.